Sevgili öğrenciler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Ali Kuşçu İmam Hatip Ortaokulu'ndan Murat Hocanız. Bugün sizlerle çarpanlara ayırma konusunu işleyeceğiz. Çarpanlara ayırma konusunu üç başlıkla işleyeceğiz çocuklar. Birincisi ortak çarpan parantezine alma yöntemi. İkincisi özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayırma. Üçüncüsü gruplandırarak çarpanlara ayırma yöntemini birlikte işleyeceğiz. Bir ortak çarpan parantezine alarak çarpanlara ayırma. Şu şekilde yapıyoruz çocuklar. Her terimdeki ortak çarpanları parantezin dışına ve ortak olmayan cebirsel ifadelerin parantez içine yazılarak çarpım şeklinde yazılmasına ortak çarpan parantezine alarak çarpanlara ayırma denir. Ortak olanlar parantezin dışına, ortak olmayanlar parantezin içine yazılıyor. Bakalım çocuklar, burada hangisi ortak? beş x'i yazıyorum. on sayısı beş çarpı iki şeklinde yazılır. Bu beş çarpı x şeklinde yazılmış. beşler ortak. Ortak olanı parantezin önüne yazıyorum. Ortak olmayan x ve ikiyi parantezin içine yazdım. Bu şekilde. Diğerine bakıyorum. üç çarpı x kareymiş. dokuz sayısı üç çarpı üç diye yazılır. Bir de y terimimiz var. Y'yi yazdım. üçler ortak. Ortak olmayan üç, ortak olan üç parantez dışına. X kare ortak değil. üç y ortak değil. Ortak olmayanlar parantezin içine yazılır. Buraya dikkat edelim. beş asal çarpan olduğu için çarpım şeklinde yazılmaz. beşlerin ortak olduğunu görüyoruz. A'ların da ortak olduğunu görüyoruz. beş A parantezinde yazdım. Ortak parantezinde. Birinci terimde ortak olmayan B var. İkinci terimde ortak olmayan gizli bir var çocuklar. Yazıyorum buraya B eksi bir. bir yazmadığımız zaman sonuç yanlış oluyor. Nasıl yanlış oluyor? Bakın beş A ile B'yi çarparsam beş A B. beş A ile biri çarparsam beş A olur. Buraya bir yazmadığım zaman sonuç sadece beş A B bulmuş oluruz. Yanlış olur. Diğer örneklere de baktığımız zaman çarpımları yaptıktan sonra başlangıçtaki ifadeye ulaşırız. beş, beş ile x'i çarparsam beş x, beş ile ikiyi çarparsam on. üç ile x kareyi çarparsam üç x kare, üç ile üçü çarparsam dokuz y. Gördüğünüz gibi çarpımları yaptığımızda başlangıçtaki ifadeye ulaşırız. Burada bir yazmadığımız zaman beş a'yı bulamayız. Yanlış bir e, işlem yapmış oluruz. Yani e, terimin hepsi ortak çarpansa parantezin içine bir yazılır. Bakın bu soruda e, bazen birden fazla ortak olabilir. Yani x artı y'ler ortak görüyorsunuz. Sadece x değil, x artı y ortak parantezine alıyorum. Ortak olmayan a, eksi yazdım. Ortak olmayan b.
Bakıyorum x üç, üç tane x'in çarpımıdır. X kare iki tane x'in çarpımıdır. Bir tane de x var. Gördüğünüz gibi bir tane x'ler ortak. Üçünde de ortak olan bir tane x var. Bir tane x ortak parantezine aldım. Ortak olmayan iki tane x var. Yani x kare. Eksi iki x. Bakın x'in hepsi ortak. Hepsi ortak olduğu zaman buraya ne yazıyorum çocuklar? bir yazıyorum. Ortak çarpan parantezini alarak bu şekilde yapıyoruz. Ortak çarpanlar parantezin dışına, ortak olmayan çarpanlar parantez içine yazılarak ortak çarpan parantezine alırız. İkincisi çocuklar özdeşlikler. Özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayıracağız. üç tane özdeşliğimiz vardı. Toplamın karesi özdeşliği. A artı B'nin karesi neye eşit çocuklar? Birinci terimin karesi A kare. bir ile ikinin çarpımının iki katı iki A B. İkinci terimin karesi B kare. İkinci özdeşliğimiz ikinci iki terimin farkının karesi. Birinci terimin karesi A kare. bir ile ikinin çarpımının eksi iki katı eksi iki A B. Artı ikinci terimin karesi B kare olmuş olur. Üçüncü özdeşliğimiz iki kare farkı özdeşliği. A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B. Bu özdeşlikleri daha önceki konularımızdan biliyoruz. Bu özdeşliklerden yararlanarak çarpanlara ayıralım. Toplamın karesi özdeşliğinden yararlanarak çarpanlara ayıralım. Bakın burası x'in karesi, burası beşin karesi. X ile beşin çarpımı beş x. iki katı on x mi? Evet. O zaman bu x artı beşin karesi şeklinde yazılabilir. Bu da x artı beş çarpı x artı beş biçiminde çarpanlara ayrılmış olur. dört x kare iki x'in karesi. dokuz üçün karesi. üç ile ikinin çarpımı altı. iki katı on iki mi? Evet. iki katı on iki olduğuna göre bu ifadede iki x artı üçün karesi olur. Bu da iki x artı üç çarpı iki x artı üç biçiminde çarpanlarına ayrılır. X'in karesi otuz altı, altının karesi. altı ile x'in çarpımı altı x. iki katı on iki x. Fakat eksi iki katıymış çocuklar. Yani x eksi altının karesi, bu da x eksi altı çarpı x eksi altıya eşittir.
Bakın çocuklar, beş a'nın karesi, ikinin karesi, beş ile ikinin çarpımı on, iki katı yirmi, fakat eksi yirmi, yani eksi iki katı, yani beş a eksi ikinin karesi. Bu ifadede beş a eksi iki çarpı beş a eksi iki olmuş olur. Şuraya bakıyoruz. Bu ifade iki x'in karesi. Bu ifade dördün karesi. E, iki katı yok. Fakat a kare eksi b kare özdeşliğine benziyor. Yani iki x'in karesi eksi dördün karesi a kare eksi b kare özdeşliğidir. iki x'in karesini şöyle yazayım. iki x'in karesi dördün karesi a eksi b çarpı a artı b. iki x eksi dört çarpı iki x artı dört biçiminde çarpanlarına ayrılır. X'in karesi birin karesi, yani yine a kare eksi b kare özdeşliğine benziyor. X eksi bir çarpı x artı bir biçiminde çarpanlara ayrılmış olur. Özdeşlikten yararlanarak çarpanlara bu şekilde ayırmış olduk. Şu ikisi çocuklar a artı b'nin karesi özdeşliğinden yararlandık. A kare artı iki a b artı b kare. Burada çocuklar a eksi b'nin karesi özdeşliğinden yararlandık. A kare eksi iki a b artı b kare. Şurada da çocuklar a kare eksi b kare özdeşliğinden yararlandık. Bu da a eksi b çarpı a artı b olmuş oldu. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, bir not demek istiyorum çocuklar. Not yazmak istiyorum buraya. A eksi B ifadesi eksi parantezine alınarak eksi B eksi A şeklinde yazılabilir. Bu notumuz da yine sorularda karşımıza çıkıyor. Buna da dikkat etmemiz gerekir. A eksi B eksi parantezinde B eksi A biçiminde çarpanlarına ayrılabilir. Gruplandırarak çarpanları ayırmada yine ortak çarpan paranteziyle aynı diyebiliriz. Bakıyorum dördünde de aynı olan bir ifade yok. O zaman ikişerli gruplara ayırıyorum. İlk ikisinde gördüğünüz gibi A ortak, A ortak parantezini aldım. Ortak olmayan X, ortak olmayan Y. Burada B'ler ortak. Bakın gördüğünüz gibi B'ler ortak. B parantezini aldım. Ortak olmayan X, ortak olmayan Y. Şimdi X artı Y'ler ortak gördüğünüz gibi. Yani X artı Y ortak parantezini alırsam ortak olmayan A, ortak olmayan B. Gördüğünüz gibi bu ifade çarpım şeklinde yazıldı. X artı Y çarpı A artı B olmuş oldu.
Yine dördünde ortak olan bir ifade yok. Fakat bu ikisinde x'ler ortak. X ortak parantezine alıyorum. Ortak olmayan iki, ortak olmayan x. Bakın burada da altı sayısı iki çarpı üç şeklinde yazılabilir. iki çarpı üç şeklinde yazılabilir altı sayısı. üçlerin ortak olduğunu görüyoruz. üç ortak parantezine alıyorum. iki, iki artı B oldu. Bakın şurada x ortak yazmışız. Burada ortak olmayan B'yi yazmam gerekiyor. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? X'i dışarı yazdım. Ortak olmayanlar içeride. X dışarıda, ortak olmayanlar içeride. iki artı B'ler ortak. iki artı B ortak parantezine alıyorum. iki artı B ortak parantezi içinde x artı üç biçiminde çarpanlarına ayrılmış olur sevgili öğrenciler. Sorularımıza bakalım çocuklar. Diyor ki x artı birin karesi eksi yirmi beş cebirsel ifadesini çarpanlara ayıralım. Bakın bu a kare eksi b kare özdeşliğine benziyor. A kare eksi b kare. A yerine x artı bir yazılmış. B yerine de yirmi beş beşin karesi. X artı birin karesi eksi yirmi beş sayısı beşin karesi. Yani A yerine x artı bir, B yerine beş yazılmış. A kare B eksi B kare özdeşliği A eksi B çarpı A artı B idi. Yani x artı bir eksi beş çarpı x artı bir artı beş olur. Parantezin içini düzenleyelim. bir eksi beş eksi dörde eşittir. X eksi dört. bir artı beş altıya eşittir. Yani bu ifade x eksi dört çarpı x artı altı biçiminde çarpanlara ayrılabilir. Diğer soruya bakalım. iki a üzeri üç artı yirmi a kare artı elli a ifadesini çarpanlara ayıralım. Bakıyorum çocuklar. Bu ifade e, ilk başta nasıl çarpanlara özdeşliklerden yararlanamıyorum şu anda. Fakat iki ortak parantezini alabilirim. İki ortak parantezini alıyorum. Ortak olmayan a üzeri üç. Bu sayı iki çarpı on a kare biçiminde yazılabilir. ikiyi parantezin önüne yazdım. on a kareyi parantezin içine yazdım çocuklar. Artı elli a sayısı iki çarpı yirmi beş a olarak yazılabilir. ikiyi parantezin önüne yazdım. yirmi beş a olarak yazdım. Sonra üç tane a, iki tane a, bir tane a var. A'lardan da bir tane ortak. Bunu da parantezin dışına yazıyorum. bir a ortağı. A'nın bir tanesini dışarı yazdım. iki tane a kaldı. A'nın bir tanesini dışarı yazdım.
on A kaldı. A'nın birini dışarı yazdım. yirmi beş kaldı. Bakıyorum bu ifade özdeşliğe benziyor mu? Bu A'nın karesi. Burası beşin karesi. beş ile A'nın çarpımı beş A. iki katı on A mı? Evet. Dolayısıyla bu ifade A artı beşin karesi olmuş olur. Yani iki A çarpı A artı beşin karesi de A artı beş çarpı A artı beş biçiminde yazılır. Dolayısıyla çocuklar bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli budur. Şimdi örnek sorulara ve L G S sorularına bakalım birlikte. iki bin on sekiz L G S sorusu. Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diyor. Bakıyorum çocuklar. üç y, y kare y'nin karesi fakat üç bir sayının karesi değil. Fakat üç hepsinde de ortak. üç x kare yazdım. altıyı üç çarpı iki x y yazdım. Artı üç y kare. üçler hepsinde de ortak. üç parantezine aldım. X kare eksi iki x y artı y kare yazdım. üç ortak, x kare değil, iki x y değil, y kare değil. Bu ifade bir özdeşlik mi? Bakıyorum. X kare x'in karesi. Y kare y'nin karesi. X ile y'nin çarpımının iki katı fakat eksi iki katı. Yani üç çarpı x eksi y'nin karesi olur. Bu ifadede üç çarpı x eksi y çarpı x eksi y'dir. Bakıyorum bu ifadeyi çarpanlara ayırdık. üç x diye bir çarpanımız yok. üç var fakat üç x yok. X artı y diye de bir çarpanımız yok. üç y kare diye de bir çarpanımız yok. Y eksi x diye bir çarpanımız var. Hatırlayın bir not yazmıştık. Notumuz şöyleydi çocuklar. A eksi B ifadesi eksi parantezinde B eksi A biçiminde yazılabilir. Bu ifade de şöyle yazılabilir. üç çarpı x eksi y'yi eksi parantezinde y eksi x biçiminde yazabiliriz. Eksi parantezini aldığımız zaman burada gizli bir var çocuklar. Eksi bir biçiminde yazabiliriz. Yani y eksi x diye bir çarpanımız mevcut. Cevabımız B şıkkı. Örnek sorularımıza bakalım. Kare biçimindeki bir kağıt şekil ikideki gibi üstten aşağıya, bakın buradan böyle katlanıyor. Daha sonra şekil üçteki gibi soldan sağa, soldan sağa doğru katlanıyor.
Köşeler üst üste biçim üst üste gelecek biçimde katlanıyor. Katlanmış kağıtta şekil dörtteki kesikli çizgiler ile gösterilen kare biçiminde bir parça kesiliyor. Yani kareymiş, burası y ise burası da y olur. Ve kağıt açılıyor. Geriye kalan kağıdın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisini özdeştir? Bakın bu kağıt dörde katlanmış. dörde katlandıysa dört tane y kare çıkarılmış. Başlangıçtaki kağıdımızın alanı x çarpı x, x karedir. Bir tane y burada var fakat üst üste katlandığı için dört tane oluyor. dört y kare çıkarılmış. Kalan kağıdın alanı x kareden dört tane y kareyi çıkartıyoruz. Bize çarpanlara ayrılmış şeklini soruyor. X kare x karenin karesidir. iki y dört y karede iki y'nin karesidir. Yani a kare eksi b kare özdeşliği. Yani a eksi b çarpı a artı b. A eksi b çarpı a artı b. Biz burada a yerine x yazılmış, b yerine iki y yazılmış. X eksi iki y çarpı x artı iki y olur. Dolayısıyla çocuklar cevabımız D şıkkı. X eksi iki y çarpı x artı iki y olmuş olur. Buraya bakıyoruz. Karşılıklı iki yüzeyi kare ve diğer yüzeyleri eş dikdörtgenler olan prizmaya kare prizma denir. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine dokuz tane eş kare prizma şeklinde led lamba monte edilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklinde yüzeylerinin kenar uzunluğu x, led lambanın kare şeklindeki yüzeyinin kenar uzunluğu y. Yani lambamızın kenarı y, şu karemizin bir kenarı x'miş. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde led lambaların dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir diyor. Bakın büyük led, büyük lambanın alanını buluyorum. Burası x, burası x kare şeklindeymiş. Büyük lambanın alanı x çarpı x, x kareye eşit. Küçüğün alanı y çarpı y, y kareye eşit. Y kareden dokuz tane var. X kareden dokuz tane y kareyi çıkartırsam benden istenen bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi bulmuş olurum. X kare eksi dokuz y kare ifadesi de yine a kare eksi b kare özdeşliğine benziyor. A kare eksi b kare özdeşliğimiz a eksi b ile a artı b'nin çarpımına eşitti.
Dolayısıyla x kare, x kare, x'in karesidir. dokuz y kare üç y'nin karesidir. Yani x kare eksi üç y'nin karesi şeklinde yazılır. Bu da a kare eksi b kare özdeşliğine benziyor. X eksi üç y çarpı x artı üç y biçiminde çarpanlarına ayrılır. Bu da cevabımızın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Diğer bir soruya bakalım çocuklar. Bu da L G S sorusu. Bu da L G S'de çıkmış bir soru. Bakalım inşallah anlayacağız. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeyleri şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor. Ve şeritler dışında kalan üçgen biçimindeki bölgeler boyanıyor. Şu gördüğünüz beyaz olan kısımlar boyanmıyormuş. Şu kısımlar, koyu renkli kısımlar boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dik üçgenin alanını biliyoruz. Dik kenarlarının çarpımının yarısına eşittir. Yani burası y, burası y ise y çarpı y bölü iki. Y çarpı y bölü iki. Y çarpı y bölü iki. Y ile y'nin çarpımı üstleri topluyorum. Y üzeri iki bölü iki. Yani bu alanımız y kare bölü ikidir. Bu kare şeklindeymiş çocuklar. Burası y olduğuna göre burası da y. Şu uzunluk x ise şurası y eksi x'tir. Aynı şekilde burası y, burası x, burası y eksi x'tir. Şuradaki bölgemizin alanını bulmak istiyorum. Bu bölgenin alanını bulmak için de dik kenarların çarpımının yarısı. Yani y eksi x çarpı y eksi x bölü iki. Y eksi x ile y eksi x'in çarpımı y eksi x'in karesi bölü iki. Y eksi x'in karesi de çocuklar iki terimin farkının karesi özdeşliği. Yani birincinin karesi eksi bir ile ikinin çarpımının iki katı. Y ile x'i çarpıyorum. Y x iki katı iki x y oluyor. Artı ikincinin karesi yani x'in karesi oluyor. Bölü iki de var. Bu alanı y kare bölü iki. Buradaki alanı böyle buldum. Bu iki alanı toplamam gerekiyor. Ne kadar alanı boyadığımı bulmam için topluyorum çocuklar. Y kare bölü iki artı y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Paydalar eşit, toplayabilirim. Y kare ile y kareyi toplarsam iki y kare olur. X y'den başka yok. X'ten başka yok.
Bölü iki dedim. Sonra çocuklar ben bir tane yüzün alanını buldum. Küpte altı tane yüz var. Ön yüz, arka yüz iki. Sağ, sol dört. Üst, alt altı. Yani ben bunu altı ile çarpmam lazım. Şu ikisini sadeleştiriyorum çocuklar. Burası üç kalır. üçü parantezin içine dağıtıyorum. üç ile ikiyi çarparsam altı y kare. üç ile ikiyi çarparsam eksi altı x y. üç ile x'i çarparsam üç x kare. Yani altı yüzde boyadığım alanın cebirsel ifadesi gördüğünüz gibi A şıkkında oluyor. Sevgili öğrenciler, umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.